Evet, güneş çıktı ama bu güneşin çıkması tekrar o anlık yağmurun yağmayacağı anlamına gelmiyor. Hazırlıklı olalım. Şimdi bu Rahip Absalon'un heykelini göreceğiz yine şaha kalkmış atı üzerinde. Orası o alışveriş caddesinin orta yeri gibi bir konumdur. Yani belediyenin oradan ya da Nyhavn'ın oradan girdiğinizde burası kabaca bir ortada kalan bir kısım. Onun arkasında bir sentral kafe vardı vakti zamanında. Halen var. Benim salata ilk geldiğim zaman böyle bir esaslı bir salata yemiştim. Halen fotoğrafı durur. Cashew'unda, avokadosunda, somonun kadar yok yoktu içinde. Doyuruyor. Ee, bayağı sağlam bir salataydı. yirmi euro mu ne vermiştim zamanında. Yanında bir de salatayı, salatayı fotoğrafı duruyor.
Salatayı mı unutamadınız? Verdiğiniz parayı mı?
Yok, sal- turn left please. Turn left, left, left. Ee, yok salata halen fotoğrafı durur. Ee, hayatımda yediğim en lezzetli salatalardan biriydi. Yanında böyle bir dilim kara ekmek de veriyorlar. İşte tereyağı. Ee, bir de bira söylemiştim. Ama Nyhavn'da da işte opsiyonlar var. Ee, orası daha şey tabii. Burası Kraliçe Margareta'nın nikahını kıyıldığı kilise. Hemen sarayın karşısında zaten. We will turn left. Ben bunu karıştırdım. Bu Merkez Bankası. Bu Merkez Bankası. Buna benzer siyah bir bina daha göreceksin suyun kenarında. O Design Center.
Evet, Amsterdam.
Evet, otobüsten ineceğimiz noktaya geliyoruz. Yavaş yavaş. Üçte toplanmayı planlıyorum. Vakitli gidelim ki şu tax free'lerinize vakit kalsın. Çantalarınızı düzenleyin. Epey bir dağ, dağıldı grup. Poşetlerle. Ee, bir de dediğim gibi güvenlik kontrolü check-in yaptıktan sonra ya gidelim şimdi, şans, şansımız önümüzde üç kişi olur sadece ama bazen önümüzde böyle bir yüz kişi falan oluyor. Ee, artı güvenliği geçtikten sonra bir de vakitlice pasaporta gitmeniz gerekecek. O pasaport sırası da esaslı olabiliyor. Ee, bir de oradaki hanım tutturursa, e, aklına eserse vizenizin günlerini saymaya başlıyor. Tek tek. Ya uçağım kaçacak falan diyorsunuz. Ben diyor işimi yapıyorum diyor. Senin problemin o diyor.
Şu ilerideki meydanda bir de böyle bit pazarı falan kurulabiliyor. Antika pazarı. Oradan da enteresan şeyler çıkabiliyor bilginize.
Evet, buranın bit pazarı meşhur.
Evet. Kraliyet Tiyatro binası sağımız. Uh, turn left and we will get off there three time. Uh, turn left.
Hı?
Şimdi Nyhavn bölgesi sağımız. Kanal tekne turcular burada. İki tane. Soldaki tenteli yer kafeler. Eğer buradan düz gideceksiniz, şimdi biz sola dönüyoruz. Sarayın meydanına ulaşıyorsunuz. Sarayın karşısı opera binası. Ee, we need to get off somewhere here. Uh, no, they made taxi. Hayda, taksi yapmışlar. Uh, can you go behind the red bus? Gunnar, behind red bus.
Sağda yerde duracaklar.
Or this is the parking actually. They are stopping in the middle. Yeah. Evet. Şimdi burada ineceğiz. Saat on beşte otobüsümüz gelip bizi alacak.
Burada mı?
Evet.